Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en kısa sürede vadinin sonuna varabilen ultiyi bulmaya çalışacağız. Ben şimdi burada sesimi kaydedeceğim. Diğer kısımlarda sesim olmayacak. Karakterleri sırayla göreceksiniz. Sizden ricam videoya başlamadan önce burada videoyu durdurup altta yorumlar kısmına hangi karakterin ultisi daha hızlı bunu belirtmenizi istiyorum. Sıralamayı büyükten küçüğe doğru yapın. Karakterlerimiz Ashe, Draven, Ezreal ve Jinx şeklinde. Bu dört karakteri videoyu izlemeden önce yorumlarda sıralarsanız çok sevinirim. Şimdi gelin videoya geçelim.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open.
Bye bye.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi sizden ufak bir ricam daha olacak. Şu videoyu nacizane bir beğenip kanala bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. Neden diye sorarsanız yeni açılmış bir kanalız. Desteklerinize ihtiyacımız var. 1000 abone olmadan küresele çıkma şansımız çok çok düşük oluyor. Birazcık bir kitleye ulaşmam gerekiyor benim. Bu kitleye ulaşmak için de siz değerli izleyicilerimden destek bekliyorum. Lütfen bana yardımcı olun arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.